Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine giydik parçalıyı, geldik karşınıza. Evet, sonuç itibariyle neşemiz, keyfimiz yerinde. Tam gaz Galatasaray gidiyor. Ve ben başlık olarak dedim ki Galatasaray rekor kırar, kuşları da işte böyle ağlatır dedik. Nasıl ağlamasınlar arkadaşlar? Adamlar hani biz diyoruz ya öldük öldük dirildik diyoruz ama biz öyle ya da böyle sonuçtan bir şekilde emindik. Ama onlar bir beklenti içerisindeydiler. Ah bu maç şöyle bitse, ah şöyle olsa, ah da vah da derken arkadaşlar tablo bu oldu. Bakın şimdi. Evet, şöyle bir bakalım. Buradaki tabelaya bir bakalım. Buradaki tabela Galatasaray 3, Ümraniye 2 diyor arkadaşlar. Ve <laughs> burada saplamacı. Burada kim var arkadaşlar? Saplamacı var. Saplamacı, hani diyorlar ya, saplamacı ırz düşmanı diyor. <laughs> Erzurumlu spiker. O hesap yani. Saplamacının attığı 2 gol ve bir de Abdülkerim golü arkadaşlar. Galatasaray hani ortadan şöyle gerçekçi bir değerlendirme yaparsak yani çok sıkıntılı bir maç oynadı. Beklemediği derecede rakip direnç gösterdi. Rakip evet ligin sonunda yer alan bir takım ama Galatasaray karşısında kalecisinden bilmem kimine kadar abi inan bir tane kaleci çıktı karşımıza. Bir tane Geraldo Meraldo çıktı. Lan nerede çıktınız bugüne kadar, neredesiniz? Anasını satayım, Galatasaray'a gelenler, Ali Sami Yen'e gelenler huyundan mıdır, suyundan mıdır, çiminden midir, nedir? Böyle panter kesiliyor ha. Şimdi diyecekler ki ya biz bunu saymıyoruz. Niye lan? Galatasaray tek farklı kazandı. 3 attı ama 2 de 7. Dolayısıyla tek farklı kazandı. Bundan sonra zaten büyük bir ihtimalle bunlar federasyona giderler. Şimdi Lale ablalarını da getirdiler ya, diyorlar ya laleler, laleler falan diye böyle şey yapıyorlar ya, Lale ablalarım işte bilmem Bekşi ablaları, abileri falan el ele verirler. Bir hemen karar çıkartırlar. Bundan sonra Galatasaray 3-2 galip geliyorsa iptal ediyoruz. Galatasaray'a ya da 2-1 galip geliyorsa, genelde işte 2-1, 2-1, 3-2 oluyor ya. İşte 3-2 galiba çok fazla yok ama her neyse tek farklı galibiyetlere bundan sonra puan verilmeyecek. Galatasaray ayağını denk alsın diyebilirler. Şimdi ben arkadaşlar başlık olarak flash başlık olarak dedim ya az önce, Galatasaray rekor kırar, kuşları da böyle ağlatır dedik. Aslında Galatasaray rekor kırar, kuşları ve puşları <laughs> böyle ağlatır demek lazım. Bir de puşlar var arkadaşlar. Hakikaten puşlar çok. Puşlarla uğraşmak mümkün değil. Şimdi neyse uzatmayalım. Uzun sözün kısası Galatasaray lig sonuncusu Ümraniye karşısında sıkıntılı bir 90 dakika oynadı. Ama Galatasaray hakikaten çok kaliteli bir takım. İşte 45 bine yakın taraftar grubuyla yine O coşkulu, istekli taraftar tribünde vardı. Takımın arkasında durdu ama takımda da o kadar çok yıldız oyuncular var ki hani ilk 45 dakika biraz sanki sancılı geçti. Özellikle neden sancılı geçti? Teknik direktör Okan Buruk'un yaptığı tercihlerden diyelim. Ya şimdi Giresun'da 4-0 kazanmış bir takımın vardı. Sol tarafta öyle ya da böyle Galatasaray'ın o sıkıntılı olduğu o sol kanat var ya, orada kim oynamıştı? Dubois oynamıştı değil mi? Sen getirdin şimdi Emre Taşdemir'i oraya monte ettin kardeşim. Raşit Say'ı ilk 11'e koydun. Halbuki orada enteresandı yani. Orada güzel bir maç çıkarılmıştı. Şimdi Raşit Say'la şu Raşit Say'la Barış Alper'in aman aman çok da bir farkı yok abi. Yani verdikleri kalite bakımından. Üstelik Ali Sami Yen'de olunca bu iş. Yani orada bence ki Emre Efendi bu takımda olmaması gereken bir oyuncu. Çünkü Galatasaray bir hamle yapmak istedi. Ben karşı geldi. Ben gitmem dedi. Bilmem ne dedi. Sen ona ha gitmiyor musun? Tamam kardeşim senin dediğin olur. Buyurun. Gel oyna 11'e giriyorsun. Olmaz böyle bir şey ya. Galatasaray'a posta koyan bir adam hadi iyi oynasa eyvallah. Bir de kötü oynuyor. Kötü de oynuyorsun. O zaman yani olacak iş değil. Bu bir yanlış tercihti. Bu bir. Kardeşim oraya koy Dubois'ı. Öbür tarafa da Barış Alper'i koy. Raşit Say'ı oturt kenarda. Olsun bitsin. Yani aynı takım yürür giderdi. Okan Hoca burada bir sıkıntı yarattı kendi kendine. Yarattığı sıkıntının hemen karşılığını gördü. İkinci yarıda değişiklikleri arka arkaya yaptı. Öyle 60'ları falan da beklemedi. Patır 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 değişiklikler geldi. Yanlıştan dönüldü. Galatasaray hani sıkıntılı, stresli bir maçı lehine çevirmesini nihayet sonunda bildi. 3 puanı aldı. Şimdi tabii 3 puan geldikten sonra konuşması kolay. Açık söyleyeyim yani öyle ya Galatasaray bu maçta puan kaybeder demedim yani. Demedim çünkü öyle ya da böyle işte 1-0 mağlup duruma düştü. Ya şimdi atarlar işte benim gibi onlar da 2-1 mağlup duruma düştü. Ya Galatasaray bu maçı nasıl olsa ikinci yarıda çevirir. Aslanlar gibi işin tehlikeye girdiğini gördü mü yıldızlar coşarlar dedik. Dedik ve dediğimiz çıktı. Şimdi benim duyduğum rahatlığı, hani ben kelime olarak öldük öldük dirildik diyoruz. Hani ya puan kaybedilirse, ama öbür taraftan da diyoruz ki ya yok yok canım Galatasaray burada da puan kaybetmez. Öyle yapar böyle yapar, allem eder kullem eder, bu maçı kazanır. Çünkü abi o kadar çok silah var ki Galatasaray'da, hangisinden söz edelim? Bakın bir tane örnek vereyim size. Mertens değil mi? Galatasaray'ın olmazsa olmazlarından biri. Mertens çıktı. Yerine kim girdi arkadaşlar? Ya Mata girdi. Mata girdi. Bir anda oyun başka bir şekil aldı. Ne bileyim Gomis giriyor, kenardan geliyor. İşte Gomis'i oyuna alıyorsun. Icardi başlı başına bir bambaşka bir şey. Evet, Giresun'da bir penaltı kaçırdı. Bu defa yine penaltı oldu. Gayet net bir özgüvenle geldi topun başına. Ama ne kadar sakin, ne kadar rahat ve kafasından geçirmiş. Ben köşeye atarsam bu köşeye, bu köşeye muhtemelen kaleci birine uçar. Biri bu topu yine çıkarır dedi. Öyle bir penaltı attı ki biliyor. Yani adam son derece akıllı, bu kalecinin mutlaka bir köşeyi seçeceğini biliyor. Dolayısıyla bir panenka vuruşuyla Galatasaray'a golü getirdi. 2-2'lik golü getirdi. Ondan sonra da Abdülkerim'in kafasından bu yaptığı ortadan kafasına yaptığı gönderdiği toptan 3. gol geldi ki arkadaşlar harbiden ki o da 3. golün ikinci gol 60. dakikada geldi. 83. dakikada da Galatasaray 3-2 öne geçti. Şimdi burada bir şeyin altını çizmekte fayda var. Bir defa 33. dakikada Galatasaray'ın beraberlik golünü atan kim? Abdülkerim. Abdülkerim'e tefe koyanlar başlangıçta hatırlayın. Abdülkerim'in nasıl bir futbolcu olduğunu görüyorlar. Şimdi bunu geçiyoruz. Abdülkerim 83. dakikada sol taraftan harika bir orta, adrese teslim bir orta, Icardi'den de harika bir kafa ve gol. Galatasaray böylece 3 puanı 3 golle almış oldu. Şimdi burada enteresan olan arkadaşlar, ligde üst üste 11. maç geldi. 11. maç. Toplamda 14 oldu. Bu bir rekor oldu. Çünkü Mustafa'daki 3'te kupa maçı var. Arka arkaya bağladığınız vakit Mustafa Denizli döneminde 87-88 sezonunda arka arkaya 13 maç kazanılmış. Bugün o toplamda 14'e çıktı. 14'e çıkınca da arkadaşlar Galatasaray Okan Buruk yeni bir rekorun sahibi oldu. Yani toplamda arka arkaya tam 14 maç kazanılmış oldu arkadaşlar. Şimdi Pazar günü inşallah Trabzonspor maçı. Sonra işte hangi maç varsa sırada, Antep varsa Antep, ne bileyim peşinden Kasımpaşa ise Kasımpaşa arka arkaya gelecek. Orada bir sorun yok. Galatasaray bundan sonra ki bundan sonra şunu söyle, aslında şunu demiştim. Kendi kendime dedim ki Galatasaray şu sıkıntılı Ümraniye maçını kazandı ya. Yani hiç gereği yokken, ki en çok kızdığım ne biliyor musunuz? Geriden şimdi oyun başlatıyorlar. Ya kardeşim Nelson, Abdülkerim, ya bırakın şu ya, o ona veriyor, o ona veriyor. Halbuki o topu bir an evvel dikine oynamak var. Rakip yer alana göndermek var. Rakip ceza alanına göndermek var. Senin orada Icardi gibi bir oyuncun var. Bir an evvel arkadaşlar. Ya Ümraniye sen orada o topu o ona veriyor, o ona veriyor. Al gülüm, ver gülüm derken adam zaten senin üstüne gelmiyor. Şimdi ben Diyorum ki ya kenardan bunu hoca görmüyor mu? Görüyor. Oyna ileri kardeşim. Özellikle Nelson. Ya önünde 40 metre, 30 metre boş bir alan var. Topu oraya verme yerine, alıp ileriye oynama yerine tutuyor geriye yana. Bilmiyorum bu bir şey mi? Uğur mu? Bu bir şeyi deneme mi? Bunu bilmiyorum tabii. Yani onlara sormak lazım. Birebir konuşsam derim ki kardeşim niye bunu böyle yapıyorsunuz derim. Kimse bunları da söylemez. Bilmiyorum ama Okan Buruk yani sonuçta ilk yarıda defolu bir kadro vardı. Defolu kadro aslında iyiydi de sadece sol tarafta bir Emre Taşdemir tercihi yanlış oldu. O yanlışlık Galatasaray'a biraz da rahatlık vardı ki genelde Galatasaraylı futbolcular Giresun maçında da böyle oldu. İlk yarıda böyle bir rahat başlıyorlar. Nasıl olsa bu maçı alırız gibi bir hava içerisine giriyorlar ama ondan sonra hiç de öyle olmadığı belli oluyor. Arkadaşlar bakın şimdi değişiklikler yapılıyor. 80. dakikada en son değişiklik 80. dakikada yapıldı. 45. dakikada Dubois oyuna girdi. Yunus oyuna girdi. Bunlar 45'te girdi. 75'te Mata girdi. 79'da Gomis girdi ve Barış Alper de 80'de oyuna girdi. Hal böyle olunca Galatasaray'ın bench'inin de yani kulübenin de ne kadar derin ve zengin olduğunu görüyorsunuz. Bench'ten gelen isimler ister istemez maça bambaşka bir renk getiriyorlar. Hani deriz ya işte baskette bench'ten gelenler maçı aldırdı diye. Şimdi Dubois, Mata, Gomis, Yunus bunlar bir taze kan oldular ve Galatasaray o gün belki çok da gününde olmayan Mertens, Oliveira gibi oyuncular, belki bilmiyorum Kerem de öyleydi, Rashica da öyleydi arkadaşlar. Biraz daha hareketli olabilirlerdi, biraz daha son vuruşlarda dikkatli olabilirlerdi ama bunlar üzerinde çok durmak da istemiyorum. Çünkü o anda futbolcunun ruh hali, pozisyon gereği işte onun doğru olduğunu düşünüyor, bunun yanlış olduğunu vesaire vesaire. Bu tercihler, ne bileyim ceza sahası içerisinde çok bölen derler ya, pıt pıt paslar, o ona, o ona. Ya yapmayın kardeşim, basın şutu geçsin. Ne bileyim Icardi pek çok pozisyon yakaladı. Onların hepsini gol yapardı. Bu defa onların çoğu bonkör vuruşlar oldu. Hep out'a gitti. Kaleye bu kadar çok şut atıp da bunların karavana olması ne oluyor? İster istemez maçı sıkıntıya sokuyor. Kafadan abi 1-2'yi bulacaksın. 3'ü atacaksın. 4'ü yakalayacaksın. Başakşehir maçı gibi yapacaksın. Rahat, rahat olacaksın. Neyse tabii bir de hafta sonu oynanacak olan derbi maç var. Derbi değil de büyük bir maç var sonuçta. Trabzon maçı var. Oradan da alınacak olan bir galibiyetle bu işin şekli değişecek. Galatasaray'ın artık klasikleşmiş bir kadrosu var. Bu kadroya Kadrodan daha doğrusu iki eksik oldu. Arnold gitti, Seferovic gitti. Oralara iyi takviyeler yapılacak. Ben şunu bekliyorum bugün, yarın, belki bu sohbet yapılırken açıklandı. Bilemiyorum tabii. Çok kaliteli iki hücum oyuncusu gelecek. Bir tane nokta golcü. İşte Seferovic gittiğine göre orada bir boşluk var. Birkaç gün içerisinde veya şimdi belki bilemem açıklanacak. Peşinden mutlaka ve mutlaka forvet özellikli kanatlarda oynayabilen bir golcü özelliği olan bir oyuncu daha gelecek. Galatasaray arkadaşlar bugün bulunduğu noktadan çok daha ileri güç bakımından gitmiş olacak. Kaan Ayhan'ın gelmiş olmasını önemseyin. Bazıları böyle dudak büküyorlar ne gerek vardı diye ama Alman futbol ekolünde yetişmiş. Sonra İtalya'da yedek bile otursa arkadaşlar, yedek bile otursa Almanya'dan İtalya'ya, oradan da Türkiye'ye gelmek bence önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Çünkü defans oyuncusu. Yeri geldi sağ bek, yeri geldi stoper, yeri geldi ön libero. Okan Hoca'nın elini rahatlatır. Yıldızlar var. Bol miktarda yıldız var. Kulübe zengin. Sahaya giden çıkanlar zengin. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar ya? İlk <laughs> şeyden, ilk 11 dışında kenardakilere bakıyorsunuz. Dubois, Mitsu, Yunus, Gomis, Berkan, Emin, Barış Alper, Mata, Kazımcan. Diğer takımlarda olsa bunların hepsi ilk 11'in oyuncuları olurlar. Kaliteli oyuncularım var. Torreira. Torreira arkadaşlar. Hani dediler ya, ya bunun boyu kısa, bu nasıl oynuyor? Ya yerde topa kafa atıyor ya. Ne mücadele ediyor. Helal olsun. 10 numara, 10 numara bir oyuncu bence. Yani gerçekten maşallahı var. Nazar değmesin. Oliveira biraz gayet iyi niyetli ama şutları kaleyi bulmadı. Son paslarında isabetli olmadı. Dediğim gibi Rashica son haftalarda biraz sallanıyor. O yüzden orada tabii Barış Alper'i kullanmak, diğer tercihleri doğru yapmak eminim ki bundan sonra Okan Hoca için de kaçınılmaz bir gerçek olacak. Şimdi tablo bu. Bu tabloyu arkadaşlar çok fazla derinlemesine konuşmanın bir anlamı yok. İşin şimdi gelin zevkli kısmını konuşalım, keyifli kısmını konuşalım. Tribünler coşkulu mu coşkulu, dolu mu dolu, taraftar mutlu mu mutlu, keyifli, umutlu, inançlı ve şunu biliyorlar ki bu takım eninde sonunda buradan galip gelir. Icardi. Icardi'nin varsa arkadaşlar bir yerde sorun olmuyor. Penaltı atmak o kadar kolay bir iş değil. Penaltı atıyor ki <laughs> geçen hafta kaçırmıştı Giresun maçında. Biraz önce hikayesini anlattım. Harika bir penaltı attı. Harika bir kafa golü attı. Tam usta işi. Kim atabilir? Icardi atar. Icardi'nin varsa da o golleri bulursun. 3 puanı alırsın. Şimdi tablo şu.
Bir tanesi çıkmıştı. İşte bizim bir maçımız eksik. Galatasaray'la da kendi sahamızda oynayacağız. Biz işte şu anda Galatasaray'la arada 10 puan yok. Kaç puan var? 4 puan var. Peki ben soruyorum. Şu anda emme kaç puan var? He? Hani kuşlar diyoruz ya, kuşları böyle ağlatır diye. Kaç puan var? 12 arkadaşlar. 5. Bakın 10. 10 burada. 2 de bu. 12. Gördün mü? He. Böyle hikaye okuyorlar. El alem tüyleri yoluyor, kuşmuş demiyor. Öbürüyle şu anda 7 puan var. Diğer kuşla, küçük kuşla. Peki senden 7 puan var. Sen daha bir Adana Demirspor maçını bir oyna. Oraya ben yok Merkez Hakem Kurulu'nun başına işte benim adamımı getirdim. Şunu getirdim, bunu getirdim. Yok işte Lale orta yapar, ben gol atarım bilmem ne. Ortalarla mortalarla bu işler olmuyor. Dalga dümen. Hakem verdiler. Galatasaray artık hakem hakem iplemiyor. Bana göre daha maçın başında penaltı var. Bunu kimse dile getirmeyecek. Şimdi o yorumcular, anlı şanlı yorumcular, kelli felli yorumcular var ya, çakar çakmazlar, Torol, Zortoğlular, Kortoğlular falandı filandı. Gezer gezmezler. Şimdi ne hikayeler bulurlar. Derler ki o hani atıldı ya şeyin, o Ümraniye'nin oyuncusu. İlk sarı kart kabak gibi sarı kart. İkincisi kabak gibi sarı kart. Niye atıldı? Burada haksızlık var. Bak bak bak. Şuradan çevir, buradan çevir. Yan getir, oradan getir görüntüyü. Dur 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 dur. İleri gitme, geri gel. Yandan bakalım ortadan. Hassiktir derler adama. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeter ya. Bu nasıl bir yorumculuk ya? Bu nasıl bir şey? Galatasaray ilk yarıda mağlup ya, hepsinin yüzünde çiçek lücükler açtı ya. Mutlular, şenler, şakraklar. Zaten bu Galatasaray defansı bilmiyor, beceremiyor. Şöyleydi, böyleydi diye oradan geçiriyorlar, buradan geçiyor. Ama ne yaptı abi? Galatasaray alayına yine etek giydi. Hayır hayır, bu defa tanga giydirdi abi. Tanga giydirdi. Kusura bakmayın yani böyle söylediğim için. Bazılarınız kızıyorsunuz. Abi niye böyle söylüyorsun? Ya niye böyle söylemeyeyim kardeşim? Bunlar başka dilden anlamıyor. Bunlarla adam gibi bir şey konuşamazsınız. Bunlar uçmuşlar gitmişler. Bunlar gerçekleri kabul etmezler. İşte alın Cihan Aydın diye bir hakem çıkıyor Galatasaray. Fenerbahçe'nin maçına kim veriliyor? Pala Ali veriliyor. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Yeter ya. Yeter abi. Bu kadar dalga dümene rağmen Galatasaray eze eze geliyor. Şimdi bu göreceksiniz. Trabzonspor maçı için de ne abidik gubidik işler yapacaklar. Ne dolaplar çevirecekler. Ama merak etmeyin. Galatasaray onun da üstünden geçecek. Oraya da muhtemelen göreceksiniz Halil Umut Meler'i verirler. Ha bu arada bir Ali Palabıyık ataması yaparlar mı? Yaşar Kemal Uğurlu sürprizi yaparlar mı? Lale ablaları geldi. Boşuna mı getirdiler Lale ablalarını? Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda adam görev yapıyor. Üniversite sahibi. Bizim Lale ablamız orada bölüm başkanı. Fenerbahçe Üniversitesi'nde bilmem ne danışma kurulu üyesi. Ya yeter artık, bunlar kabak tadı veriyor kardeşim. Yeter yeter, adam olun adam, akıllı olun biraz.
Yani bunlara söylenecek hiçbir şey yok. O yüzden arkadaşlar ben diyorum ki Galatasaray rekor kırar. Kuşları da puşları da böyle ağlatır. Kuşların kimler olduğunu söylememe gerek yok. Medya içerisinde bir takım puşlar var. Galatasaray'ın kendi içinde bir takım puşlar var. Galatasaray yenilsin diye dua eden tipler var ya. Hala Okan Hoca'nın yakasını bırakmayan hainler var Galatasaray'ın içerisinde. Onları da sepete koyuyoruz. Arkadaşlar eğer toparlamak gerekirse, evet Galatasaray için sıkıntılıydı, mıkıntılıydı. Ben bunu bilmem. Öbür takım da küme düşmemek için direndi mi direndi. Aslına bakılırsa zaten bu Üsküdar takımı, nereden Üsküdar <laughs> çıktılar? Hani Üsküdar Ümraniye birbirine çok yakın ya. Bu Ümraniye takımı, eğer geçmişte başka dakikalarda da Üsküdar dedimse kusura bakmayın. Bu Ümraniye takımı aslında iyi top oynuyordu. Bakmayın. Ama adamlar şanssız. İşte ligin sonunda demir attılar. Öyle oldu, böyle oldu. Şanssızlıkları var mı? Var. Örneğin Fenerbahçe maçlarında, hele en son maçta ya, Fenerbahçe'yle oynadıkları maçta, ama şunu da kabul edelim. Fenerbahçe'ye karşı da bu kadar dirençli oynamadılar. Her neyse. Sonuçta belki de ilk yarıda Galatasaray çok onları ciddiye almadığı için etkisiz gibi göründü. Şimdi ben onların hepsini bir kenara koyuyorum. Önemli olan bundan sonra bu tür maçlarla karşılaşacağız. Önemli olan buralardan sağlıklı bir biçimde 3 puan almak. Sağlıklı derken hasar olmadan arkadaşlar, sakatlık olmadan, kart cezalısı olmadan, bildiğim kadarıyla Kerem, Berkan, böyle bazı Barış Alper falan, onlar kart sınırındaydı. Tahmin ediyorum Barış Alper'i de biraz o yüzden koruyayım diye de kenarda tutmuş olabilir. Kerem'i de daha sonra oyundan aldı falan. Yani orada da bir sarı kart tehlikesi vardı aslında. Neyse, bunların hepsi bir kenara koyacağımız şeyler. Sıkıntılı bir maç ama sonu güzel bitti. 3 puan da gelince böyle yıldızların altında coşup sohbeti yapabiliyoruz. Allah bize böyle keyifli, güler yüzlü, neşeli, umut dolu sohbetler yapmayı nasip etsin inşallah. Ve Mayıs ayında da belki de Mayıs'a kalmadan 23. şampiyonluğun kutlamalarıyla, coşkusuyla yine birlikte oluruz. Arkadaşlar hiç şuna takılmayın. Şimdi bu televizyonlarda bir takım tipler yorum yapacaklar ya, oraya bak, buraya bak, şudur budur. Arkadaşlar heyecanı, stresi bitti. 3 puan geldi mi? Geldi. Gerisi önemli değil. Şu anda Galatasaray yatacak sırt üstü, yarın oynanacak maçlara bakacak, ondan sonrakilere bakacak. Galatasaray adım adım yavaş yavaş hedefe doğru yürüyor. Bundan sonra çok daha güçlü bir Galatasaray'ı seyrediyor olmanın keyfini, mutluluğunu hep birlikte yaşıyor olacağız. 3 puan hayırlı olsun. Sıkıntılı oldu ama değdi. Şimdi oh böyle rahatladık işte. Değdi, güzel oldu. Parçalımızı giymeye devam ediyoruz. Mutlu bir şekilde, şen şakrak bir şekilde, heyecanla, coşkuyla sohbetlerimizi yapıyor olmak gerçekten bir ayrıcalık. Bu da Galatasaraylı olmanın ayrı bir yönü, ayrı bir güzelliği, ayrı bir coşkusu diyelim arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, paylaşım yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın değerli kardeşlerimiz. Sloganımız biliyorsunuz Fener ağlama muhabbetini zaten yapıyoruz. Onun dışında da Galatasaray hem rekor kırdı hem de rekor kırarken hem kuşları hem de malum puşları ağlatmaya devam ediyor. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız. Hoşça kalınız kardeşlerimiz.